Bayanlar baylar, sevgili dostlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir kutu açılışı yapacaktık. Xiaomi Redmi on C iki bin yirmi iki model, e, deniz mavisi okyanusu. Bunun aşağıda linkini bırakacağım sizlere. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız da eğer abone olup bildirimleri açıp bana like atıp destek atarsanız sevinirim. Burada kullanım kılavuzu çıkıyor. Telefonumuzun kendisi çıkıyor. Şöyle gösterecek olursak eğer, e, doksan hertzlik I P S panel ekran, elli megapiksel ana kamera, beş bin miliamper batarya, yüksek performanslı MediaTek'in Helio G seksen sekiz seksen sekiz işlemcisi var. E, MediaTek yani çok da hani iyi bir işlemci değil ama orta seviye bir işlemci. dört buçuk G cihazın kendi şeyi var. yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafıza, altı gigabayt e, ROM'u var. Bu arada şarj aleti, e, Type-C kablosu, yani tip A'dan tip C'ye kadar uzanan bir şey var. Bunun dışında başka herhangi bir şey yok kutuda. Şeffaf kılıf olması lazımdı. İçinde herhalde şu şeyin içinde. Şunun içinde şeffaf kılıfla ve hiçbir zaman okumadığımız o kullanım kılavuzu, e, sim açma aparatı, telefonun sim açma aparatı beraber bulunmakta. Ve telefonumuzdan çıkan şeyler bunlar. Artık arkadaşlar üreticiler kulaklık vesaire çıkarmıyor. Garanti belgeleri işte vesaire gibi şeyler var. Bu telefonun e, diğer performans incelemelerini sizlerle kanalıma paylaşacağım. Abone olup bildirimleri açıp like atarsanız sevinirim. Şimdiden herkese hayırlı hafta sonları diyorum arkadaşlar.